Ha. Bahçelerde kereviz. Bu ne biçim pırasa? Akşama geç kalma. Gel ara sıra. <laughs> Ya çok güzel oldu ha. <laughs> Gerçekten çok güzel oldu. Yani ben bayağı şair oldum ya. Yani böyle giderse 20 dakikada 15 şiir yazdığıma göre kesin bir saatte şiir kitabım olur. <laughs> Çok güzel oldu ha.
İbiş, evladım benim kahverengi ceket vardı. Nerede o? Bulamıyorum bir türlü.
Bunu benim bilmem mümkün değil efendim. Bir başkasına sorunuz.
Allah Allah. Kime soruyorum? Senden başka birim var burada.
Yok.
İbiş.
Bu ne be?
O boynundaki ne?
Ha bu mu? Bu şey. Neydi bu ya? Ha duvar.
Ne?
Yok. Kibar. Kibar, kibar.
Peki kibar mı?
Kibar da değildi galiba.
Ne diyorsun ya?
Buldum efendim. Fuar.
Ha anladım. Yani yanılmıyorsam sen fülar demeye çalışıyorsun ama o boynundaki fülar değil.
Aa, neymiş o zaman?
Temizlik yaptım bez.
Olur mu efendim? Biz burada sanat yapmaya çalışıyoruz.
Ne sanatı ya? Durduk yere nereden çıktı şimdi sanat?
He, şair olmaya karar verdim de.
Evladım biz seninle bunu daha önce konuşmadık mı?
Ha.
İnsanlar bildiği işi yapmalı demedik mi?
Tamam dedik. Ben de bildiğim işi yapıyorum zaten.
Yahu senin oturup doğru düzgün kitap okumuşluğun yok. Ne şairliği?
Allah Allah.
Hı.
Şair olmak için kitap okumaya gerek yok ki.
Allah Allah, ne yapmak gerekiyor peki?
<laughs> Yetenek.
Ha, ne gerekiyor? E tamam, ben de 2 saattir sana diyorum ki sen de yetenek yok.
Var.
Yok efendim.
Allah Allah, nasıl yokmuş ya? Dinleyin bakalım, bende yetenek var mıymış yok muymuş efendim?
Allah Allah, hadi bakalım ha.
Bu şiirimi yaklaşık 20 dakika 15 saniye 45 saniye önce yazmış bulunmaktayım.
Ya üşenmemiş hesaplamış da ha. İyi.
Canım çekti bir kutu baklava. Şimdi elimdeydi. Nereye kayboldu oklava? Bir uyandım sınıftayım. Öğretmen alıyor yoklama. Nasıl yazmışım ama? <laughs>
Muhteşem. Öldüm, bittim.
Of.
Uuu.
Of.
Hadi hadi git şu ceketimi bul ya. Allah Allah.
Bahçede top oynuyor çocuklar. Daha pişmedi ulan sucuklar. <laughs>
İbiş, kızmaya başlıyorum ama ceketimi bul.
Bulamadım gitti ceketi.
Hı?
Tak koluna sepeti. Gidelim seninle kırlara. Selam verdim tırlara. <laughs>
Evladım bak iyice kızmaya başladım ama yeter ya.
Aa, ilham geliyor.
Hı.
Mehmet Efendi baktı yüzüme.
Hı?
Bir tuhaf göründü gözüme.
Hayırdır inşallah.
<laughs> Yani çok iyi insandır desem de siz inanmayın sözüme. <laughs>
Bak terbiyesize bak. Bir de karşıma geçmiş neler söylüyor.
Bu defa sanatımın önüne geçemeyeceksiniz efendim.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Evladım, sen bugüne kadar herhangi bir şairin hiç şiirini okudun mu?
Buyurun. Yok, okumadım, okumam mı gerekiyor?
Yahu tabii ki okuman gerekiyor. Öyle ben yaptım olduğuyla şairlik olunur mu?
Olunmaz mı?
Şairlik yapılmaz.
Yapılmaz.
Bırak onu, hiçbir şey yapılmaz.
Hiçbir şey yapılmaz.
Tabii canım. Yahu armut piş ağzıma düşle şair olunmaz.
Efendim, armut pişer mi?
Hı.
Evladım bu bir deyimdir, deyim.
Neyimdir?
Yahu deyimdir efendim, deyim.
Ne diyeyim efendim, ne diyeyim?
Sen bir şey deme, beni dinle. Bir işte mücadele etmeden, uzmanlaşmadan o işi başarıya ulaştıramazsan.
Aa, kim demiş canım mücadeleci değilim diye, ben çok mücadeleci bir insanımdır.
Allah Allah.
Tabii.
Allah Allah.
Öyle bir mücadele ettim ki duysanız benimle gurur duyardınız efendim.
Ne zaman hiç duymadık ya.
Dün. Anlatayım.
Anlat bak, anlat.
Hı.
Anlat da dinleyelim o zaman.
Anlatayım efendim.
Hı.
Dün çarşıya çıktık hanımla beraber geziyorduk böyle.
Güzel.
O dükkan senin, bu dükkan benim, o çarşı senin, bu pazar benim derken hanım dedi ki bana bir tane dedi bir şey alman lazım dedi. Orada dedi bir tane dedi çanta gördüm dedi. O çantayı bana alır mısın dedi. Ben de almam dedim. Alırsın almazsın derken hanım mücadele ediyor, ben mücadele ediyorum. Öyle bir mücadele ki efendim anlatamam ya, gurur duyardınız yani.
İbiş, evladım.
Buyurun efendim. Buyurun.
Sen mücadeleci olmak deyince senin aklına ne geliyor? He?
Hanımın istediklerini almamak.
Evladım, bu mücadele etmek değil, cimriliktir.
Allah Allah.
Allah Allah, ben sana bunu nasıl izah edeceğim ya? İbiş evladım, sana bir şey söylemem gerekiyor.
Ne söylemeniz gerekiyor efendim?
Ah ah, aslında senden de çok memnundum ama.
Aha. Aha, ben de sizden çok memnunum ama yapacak bir şey yok.
Kader. Evet, dün gece sabaha kadar uyuyamadım ya.
Ya. Yapmayın ya, ben de sabaha kadar düşündüm ha.
Tabii, ben de düşündüm. Hatta kendimle kavga ettim.
Yapma be.
Yahu kendimle küstüm ya.
Of.
Ama sabah barıştım.
Hay.
Şöyle bir karar verdim kendi kendime.
Nasıl bir karar?
Ben senin yerine başka birini işe aldım.
Oh oh maşallah, ne kadar güzel bir karar vermişsiniz ya.
Maşallah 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 maşallah.
Ne? Başka işi almak mı? Ben ne yaptım size efendim? Ne yanlışımızı gördünüz yani?
<laughs> Ya <laughs> şakacıktan şakacıktan.
Yapmayın lütfen, yapmayın efendim.
<laughs>
Aman ne komik. Aman gül gül yerlere yattık.
Yahu evladım bak beni dinle. Şimdi ben şakacıktan senin yerine başka birini işe almış olsam, o kişi de hiçbir işten anlamıyor olsa ne düşünürdün?
Ha. Ha. Olur mu canım öyle şey?
Niye?
Aa, her işin bir kuralı vardır yani.
Yani
Tabii canım yani. Öyle her önüne gelen sizin yanınızda çalışamaz ki efendim yani. Tabii canım yani.
çalışamaz canım, öyle şey olur.
Pencereyi sildim bezle tuvalet temizlenir mi? Temizlenmez.
Pis pis kokar.
İyi, öf. Ondan sonra çöpleri zamanında dışarı çıkarmazsa ne olur? Ne olur?
Ne olur? Kokar efendim, kokar.
Kokar efendim ya.
Demek ki neymiş?
Çöpleri zamanında dışarı çıkarmak gerekiyormuş.
Evladım beni dinle, ben sana anlatıyorum.
Ha.
Demek ki neymiş?
Çöpler evin içinde durması gerekiyormuş.
Evladım sakin ol, ben anlatıyorum sana. Dur bakalım ya. Ha, demek ki neymiş?
Çöplerin...
Yahu evladım müsaade et de ben konuşayım ya. Demek ki neymiş? Çöpleri... Aman benim de kafamı karıştırdın. Bak, bir işte uzmanlaşmadan, mücadele etmeden o işte başarıya ulaşamazmışsın. Değil mi? Hah, aferin.
Peki ne yapmam gerekiyor efendim?
Ha, geldik zurnanın zırt dediği yere.
Ah, en sevdiğim yer.
Hı? Ne yapacaksın?
Ne yapacağım?
Bol bol kitap okuyacaksın. Yalnız Türk klasik, dünya klasiklerini değil, Türk klasiklerini de okuyacaksın. Kendi diline hakim olacaksın. Öyle değil. Türkçe'ye hakim olacaksın. Dil bilgisi çalışacaksın.
Vaktin de var, okursun işte.
Ya iyi de efendim nasıl vaktim olsun yani, konağın işleri, bahçenin işleri, onu oraya götür, onu oradan al.
Niye?
Ne bileyim efendime söyleyeyim.
Evladım, mübarek Ramazan ayı içerisindeyiz. Hem bu pandemi koşullarında uzmanlar evde kalmamızı istiyorlar. Biz de evde kalacağız tabii. Senin de vaktin olacak. Okursun efendim, okursun, okursun.
Oh oh maşallah.
Ha, şu ceketimi bul da ben bir aşağı ineyim geleyim hadi.
Bir son bir şiir söylemek isterim efendim, müsaade buyursanız.
İbiş, biz 5 saattir ne konuşuyoruz ya?
Cahiliye dönemi son şiir efendim.
Ha, hadi oku bakalım hadi.
He, okuyayım.
Hadi.
Benim de vaktim olacak sonunda. Çok şey öğrendim Mehmet Efendi'nin yanında.
Estağfurullah, estağfurullah.
Yemekler pişer tencerede, sizin kahverengi ceket var ya, o eskicide.
Ben? Niye verdin?
Eskimişti.
Yahu daha onu alalı bir ay olmadı, ne eskimişsin?
Oo, ben onu diğerine karıştırdım galiba. Efendim yapmayın ne olur.
Gel buraya.
Kıymetli efendim.